Son yıllardaki teknolojik gelişmelerle birlikte ilerleme çok süratli oldu. 50 yaş üzeri hızlı yaşlanıp tabiri caizse hayatta ıskartaya çıktı. 22 yaş üzeri geç olgunlaştı. Yeni nesil ise tüm bunları idrak ederek kendi çağlarına doğru ilerliyor. Ahlaki olarak çağın getirdiği çöküntünün hepimiz farkındayız. Kimi buna rahatlık desin, kimi özgürlük desin fark etmez. Belli ideolojilerle, izimlerle beynimizin yıkandığı ve zaman içinde hayatımıza farklı taktiklerle geçirildiği açık. Fakat burada ne hikmetse kabahat daha öğrenme çağında olan insanlara bulunuyor. Madem öyle, biz de gerçek kabahatliyi bu bölümde analiz edelim dedik. Öncelikle Z kuşağı tanımlamasıyla başlıyor bu tür eleştiri cümleleri. İletişim ve sosyoloji terminolojisinde kullanılan teknik bir kavram Z kuşağı dediğimiz. Bu kavramları üniversitede derste gördüğümüz zaman hepimiz ilk defa duymuştuk 12-13 yıl önce. İşimizi yaparken bu kavramları hedef kitle analizinde ve satın alma eğilimleri gibi konularda kullanıyoruz. Ne kadar spesifik ve kayda değer olduğu elbette tartışılmaz bile. Bunlar genel kavramlardır. Burçlar gibi düşünün. Burcun ne diye sorduklarında verdiğimiz cevap güneş burcumuzdur. Ben teraziyim ama beni sadece güneş burcu üzerinden değerlendirmek çok üstünkörü bir yaklaşım olur. Aslında karakter değerlendirmesi daha çok yükselen burç üzerinden yapılır. Bunun yanında Ay, Jüpiter, Venüs gibi tüm gezegenlerden birer burcumuz var. Bunun için yıldız haritana bakarlar. Hanımefendilerimiz bu konuya pek meraklıdır. Bu işleri bugünlerde falcılar yaptığı için ve gelecekle ilgili, gayıpla ilgili olduğu için bunlarla uğraşmak sakıncalıdır. Yeri gelmişken söyleyelim. Ayrıca kıyamet alametleri arasında alimler yerine bu gibi şeyleri anlatan insanlara ilgi duymakta bulunuyor. Kendimizi muhafaza edelim. İşte kuşaklar da tıpkı burç yorumları kadar sığdır, üstünkörüdür. Peki nasıl bu dayıların bile diline yerleşti? Bildiklerinden filan değil tabii ki. Siyasetin tanımlamasıyla bu kelime dağarcığımıza girdi. Yani siyaset yine gereksiz şeylerle bizi meşgul etti. Bizim milletimiz teknik kavramları kullanan insanlara büyük teveccüh gösterir. Doğruluğunu yanlışlığını sorgulamasına engel olur terminoloji. Şuradan anlayın. Bir adam siyaset bilimi profesörü olsun ya da daha sıradan bir meslek erbabı olsun. Onun alanı hakkındaki konuşmalara konuya cahil halkın yorum yaptığını görürsünüz.
O ne anlar diyen bile çıkar. Konuşmada terminoloji azdır çünkü ama bir doktor, bir avukata karşı aynı şeyi diyebilir mi? Diyemez. El pençe divan durur önünde. Okumuş adam gözüyle bakar ona. Bunu üniversite sınavlarındaki sıralamada yaşanan rağbetten bile anlayabilirsiniz. En yüksek puanlılar en çok terminoloji kullanan mesleklerdir. İyice yaşlılar filan artık sadece onları meslek olarak görür. Sadece onların 4 yıllık olduğunu düşünür. Geri kalanları olsun bakalım diye karşılar. Herkes okuyacak değil ya. Siyasetin diline niye girdi? Uzun süre değişmeyen hükümet ve muhalefet 20 koca yılın ardından 2023 seçimlerinde bu neslin oy kullanacağını yeni fark etti de ondan. Başka çatışmalar esnasında partiler gençlik kollarını ve ateşlerini göz ardı ettiler, kaybettiler. Dolayısıyla ortaya hepsinin yeniden kazanması gereken saf bir grup çıktı. İyi ki de öyle oldu diyorum. Çünkü gerçekten bağımsız düşünen ve sorgulayan bir nesil geldi geriden. Sloganlardan daha az etkilenen, kandırması daha zor bir grup bu. Peki neden suçlandılar? Aslında bu şu an siyasetin dilinde devam etmiyor. Sadece halkın dilinde kaldı. Siyaset hatanın farkına vardı, onları kazanmak için türlü türlü hareketlerin içine girdi. Ancak ihtiyarları da tatmin etmek lazımdı. Siz o dönemleri bilmezsiniz dendi onlara. O eski hayat standardını, kuyrukları, işsizliği, yokluğu, gaz yağı alınamayan dönemleri. Bu bir defanstır, savunmadır. İhtiyarların yeni dönemi anlayamadıkları için verdikleri bir tepkidir. Çünkü suçlunun kim olduğunu kendileri de iyi biliyor. Yeni nesil çok bozuldu, öyle mi amcam? Peki bir şeyin bozulması için önce düzgün çalışması gerekmez mi? Yani bunlar istediğiniz gibiydi de sonradan mı bozuldu? Bir soru daha. Peki kendi kendilerine mi bozuldular? Bir görevin vardı ya hani çocuğunu yetiştirmek diye, hatırladın mı? Sen bunun tam olarak neresindesin? Onları muhafaza edemedik diyene hiçbir lafım yok, eyvallah. Hatayı kabul etmek erdemdir. Lakin suçlarsan bizden de cevabı yersin. Ayrıca bizim inancımızda suçlamak diye bir şey yoktur. Odak daima kazanmak üzerinedir. Ne olursa olsun, ne kadar uzaklaşmış olursa olsun bir insanı kazanabilmek için çabalamamız gerekmiyor muydu? Hatayı, kusuru örtmek değil miydi gaye?
Ne o zaman şimdi bu yaptığın? İnsanlara benzetmemi mazur görün. Müşteriniz gibi yaklaşmanız lazım. Bir müşteriye dükkanda bağırıp çağırıp fırça çeker misiniz? Mesela bilmeden bir hatayı yaptı diye. Malınızı satmak için, müşteriyi memnun etmek için alttan alırsın değil mi? O da memnun kalır. Sizi bu hareketinizden dolayı çok sever. Devamlı müşteriniz olur. O zaman neden bağırıyorsun camideki çocuğa? Bilmeyen insana neden kızıyorsun? 60'ından sonra cami cemaati oldun diye cami senin mi oldu? Ne yapmaya çalışıyorsun? İnsan kazanmak mı amacın, yoksa nefsin camiye girdiği için orayı da mı tapuladı? Bırakın bu amcaları, sırf kelime-i şehadet getirdiği için gayrimüslimlerin alayına düşman olan bir kitle de var. Yahu nerede yazıyor onların geberip gitmesi? Biz mi kaçırdık? Hocalarımız bin bir gayret, sohbetlerle, telkinlerle genç kardeşlerimizi bir kıvama getiriyor. Sonra kendini bilmezin biri onlara düşmanlık beslediği için kaç yıllık emek heba oluyor. Baksan gusül abdestini bilmez. Çıkmış orada millete nara atıyor. Dur, daha bitmedi. Amcam, sen buraya gel. Bozulmak için doğru çalışıyor olmak lazım dedik yani. Sen daha doğruyu öğrenme çağında olan heyecanlı insanları suçladın ama bu teoriye göre bozulan bir şey varsa o sen oluyorsun. Çıkıp renkli mikrofonlarda ileri geri konuşan, TikTok hesabı açıp kamera önünde dans eden yahut saçmalayan, beş vakit camiye geldiğin gibi her gün aynı zamanda banka kuyruklarında vakit harcayan ve hatta parasını vadeli hesapta tutup faiz yiyen o gençler sana kira müşterisi olduğunda canına okuyan ben miyim? Genel konuşuyorum, yoksa pamuk amcalarımız da halen mevcut elbette. Ama genelde de böyle bir analiz yapabilmek mümkün maalesef. Yaşlı dediğin artık eleğini duvarına asmış, başka insanları kurtarmanın derdine düşmüş adamdır, öyle olmalıdır. Şu siyasetle kendimizi ve değerlerimizi ifade ettiğiniz sürece nezle olur gibi oradan oraya ideolojilere tutulmaya devam edeceksiniz. Ha şunu da demiyorum. Yeni nesil harika, çok güzel gidiyor filan da değil. Pek çok aykırı fikirle, operasyonlarla şu an mücadele ediyoruz. Taze beyinler zehirlenmeye daha müsait olduğu için dünyanın hedef tahtasındalar. İçimizden rol modeller çıkaramadığımız sürece de zehirlenmeye devam edecekler. Çünkü şunu kabul etmeliyiz. Biz çekici değiliz. Çekici olmak için de bir hareket yapmıyoruz. Cazip gelmeyen hiç kimse başkasına rol model olamaz, laf anlatamaz.
Onun için çocuğun hala Spider-Man şapkasıyla geziyor. Efendim bizim de kendi kahramanlarımız var. Geç onu. Doğru sunamadıktan sonra milyon kahramanın olsa ne olur? Günümüzden birilerini çıkarmamız gerek. O iş artık bitti, koptu o bağ. Çocuklarımızın milliyetçi olmasını beklemek büyük hayal. Bu çocuklar geri zekalı değil. Artık sorguluyorlar ve bazı şeyleri şeffaf olarak görebiliyorlar. Vergileriyle belediyelerin popçulara para akıtmasını sorguluyorlar mesela. Okullarda bir şey öğrenmediklerinin ve bu eğitim süresinin çok uzun olduğunun farkındalar. Sıradan bir ev, araba sahibi olmanın hayal olduğunu görüyorlar. Parti gözetmeksizin yapıyorlar bunu ama siyaset ne yapıyor? En iyisi onların olduğu platformlarda bulunmaya çalışıyor, Twitch'te filan. Teknik olarak sadece. İçerik olarak bir değer sağlayamıyorlar. Yine üstün körülük söz konusu. Sağlayamazlar da zaten. Ayak uyduramazlar. Çünkü belli bir yaşın üstü resmen elendi. Ne olup bittiğini idrak edemiyor, edemez. Onun için önümüzdeki seçimlerde artık gençlere daha çok yer verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bu seçim değil ama bundan sonraki seçimde liderlerin şu anki dijital liderlerden oluşacağını öngörüyorum. Hani herkes bakıyor ya kim gelecek diye. Yanlış yere bakıyorsunuz. Eskiden liderler sokaktan, iş hayatından ve akademiden çıkardı. Şartlar değişti, farkındasınız. Sokağa bakmıyoruz artık, ekranlara bakıyoruz ve teveccüh çok büyük. Haliyle yeni çıkacak liderler de dijital olacaktır. Gözden kaçırıyorsunuz, uyarayım. Onun için bu rol model çıkarma mevzusu çok önemli. Tahminimizden de çok. O zaman hepiniz bu aleme hoş geldiniz. <laughs> Gülme lan.